Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde halk edebiyatı video serilerine devam edeceğiz. Sonlarına yaklaştık artık. Tekke edebiyatı sanatçılarından bahsedeceğiz. Hangi sanatçılar önemli, hangi eserleri önemli, hayatı hakkında bilgi sorulur mu, sorulursa nerelere dikkat edeceğiz, onlardan bahsedeceğim. İlk sanatçımız zaten ilk Türk mutasavvıfı, tasavvufla uğraşan kişi demek mutasavvıf. Bu da sorulabilir. Terimleri de size anlatacağım arkadaşlar. Tasavvuf terimlerinden bahsedeceğim. Bir soru gelmiş. Hani işte insanı kamil, e, mürşit, irşat, mürit, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi ilk Türk mutasavvıfı on ikinci yüzyılda yaşamış, Piri Türkistan diye bilinen Hacı Ahmet, yani Hoca Ahmet, Hazreti Sultan, Hazreti Türkistan, Kul Hacı Ahmet diye bilinen, hani biliyoruz onu biz şeyle tanıdık. altmış üç yaşından sonra Hazreti Peygamberimiz vefat ettiği için onun gibi bir, hani o vefat etti, çok sevdiği için o öldükten sonra gün ışığı almadan yerin altında yaşamasıyla belki akıllarda kalmıştır. Böyle biliyorsunuzdur. Kim bu? Hoca Ahmet Yesevi. Tabii ki Divan-ı Hikmeti de var. Hemen hayatından bir e, okuyalım bir şeyler. Türkistan'ın Sayrem kasabasında doğdu. Önce Aslan Baba'ya, sonra Şeyh Yusuf Hemedani'ye öğrenci oldu. Şimdi Aslan Baba yüzyıllar, yanlış duymadınız, çok uzun yıllar yaşamış birisi. Hazreti Peygamber zamanında da yaşadığı söyleniyor. on ikinci yüzyılda da var olduğu söyleniyor. Şimdi bir hurma hikayesi anlatıyor. Kısaca ondan bahsedeceğim. Hazreti Peygamber'e Cebrail cennetten hurma getiriyor. Hurmanın bir tanesi yere düşüyor. Cebrail bu hurmanın e, yıllar sonra doğacak Hoca Ahmet Yesevi'nin hakkı olduğunu söylüyor ve kim bunu diyor saklamak ister onun zamanına kadar, Arslan Baba hurmayı ağzında saklıyor ve daha sonra işte Hoca Ahmet Yesevi Aslan Baba'nın öğrencisi oluyor ve hurmayı ona veriyor. Hızır Aleyhisselam'la konuştuğu söyleniyor. Ondan dersler, onlardan dersler aldı. İlahi aşkı, tabii ki tasavvuf işliyoruz. Maddi aşk olabilir mi konumuz? Hayır. İlahi aşkı öne çıkarır. Yesevilik tarikatını kurdu ve bakın burası önemli. Anadolu'nun fethi ve İslamlaşması onun yetiştirdiği Horasan, Horasan erenleriyle oldu. Bir sürü insan, işte Hacı Bektaş, Yunus Emre onu örnek aldı. Sarı Saltuk, Hacı Bektaş, Geyikli Baba gibi din büyükleri onun izinden gitti.
Şimdi Timur rüyasında Buhara'nın fethini müjdelediği için kimi görüyor rüyasında? Hoca Ahmet Yesevi'yi görüyor. Timur Yesi'de Hoca Ahmet Yesevi'ye bir türbe yaptırıyor. Unutmayalım. Asıl mesleği de söylüyor bazen, kaşık kepçe yapmak, işte tahta oymak. Şunu söyledik zaten. Anadolu'da kurulan diğer tarikatlar Yesevilik tarikatından etkilenmiştir. Şimdi eserine gelelim. O büyük eseri zaten ilk Türk İslam eserleri. Biliyorsunuz değil mi onlar? Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, işte Atebetül Hakayık. Son olarak da Divan-ı Hikmet'i anlatıyoruz. Nerede? Geçiş dönemi eserlerinde. Ne demek geçiş dönemi? Bir İslamiyet öncesi var. İşte sözlü yazılı. Sonra İslamiyet sonrası var. Biliyorsunuz halk edebiyatı, divan edebiyatı diye ayrılıyor. İşte burada tam İslamiyet kabul edildiğinde hem eski Türk kültüründen izler hem İslamiyet sonrasından izler. Dini motifler var. Nerede? İşte bu ilk Türk İslami eserlerde. İşte onlardan biri de Divan-ı Hikmet on ikinci yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılıyor. Hikmetlerini Türkçe söyledi. Ölümünden sonra müritleri tarafından yazıya geçirildi. Çağatay dil özelliklerini ve Hakaniye lehçesini taşıyor. Unutmayalım. Şair dini tasavvuf düşüncelerini Hazreti Peygamber'e olan sevgisini, hikmet adı verilen hece ölçüsüyle yazılmış dörtlükler ve beyitlerle tabii ki yazılmış gazellerle anlatmış. Demek ki hem hece hem aruz hem dörtlük hem beyit var. Unutmayalım, şurada da söylemişim onu. Yesevilik tarikatına dair bilgiler, cennet, cehennem, dervişlik, Hazreti Peygamberimiz anlatılıyor. Zaten bunlar hep şey değil miydi? Didaktik eserler değil miydi? Yani Kutadgu Bilig ilk didaktik eser değil miydi? Atabetül Hakayık da öyle. Eğitici, öğreticiydi. Bu da dini, ahlaki öğüt kitabıdır. Zaten tasavvuf denilince ne var? Oraya giren işte tarikatlar var, tarikatlara gelen öğrenciler var. Bu öğrencilere ne yapılıyor? Eğitiliyor bunlar, değil mi? Hani düzgün Müslüman olmak, işte Allah'ın aşkıyla gönlümüzü doldurmak için bunlar eğitim alıyor. Bu eserde onlardan bir tanesi. Türk kültürünün Orta Asya sahasında İslamiyet'in kabulüyle başlayan değişimin ve yeniden yapılanmasının ilk ürünlerindendir. Eser, İslam ruhuna uygun ideal insan, işte bu, toplum oluşturma çabalarının bir ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Evet, Divan-ı Hikmet böyle. Belki sorulursa şu Arslan Baba'yı aklımızda tutalım. İşte şu, şu bilgi verilirse çok net işte Hoca Ahmet Yesevi olduğunu anlarız. Yerin altında yaşıyor biliyorsunuz. Bunlar ipuçları olabilir. Ahmet Yesevi'de Divan-ı Hikmet sorulabilir. Sakın ha unutmayalım onu. Şimdi geldik Anadolu'da yine demin de söyledik. Hacı Hoca Ahmet Yesevi'nin izinden giden birisi Hacı Bektaşi Veli. İncinsen de incitme, elini dilini beline sahip ol. Bu önemli sözleri var biliyorsunuz. Hoca Ahmet Yesevi'nin halefesi Lokman Perende'den dersler alır. İşte şunu çizelim. Bu hocaları önemli. Horasan'da Baba İlyas'a, Babailik tarikatına bağlıdır. Önce hacca gidiyor. Sonra Nevşehir, e, Suluca Karahöyük'e geliyor. Anadolu'ya geliyor. Burada bir zaviye, tekke demek biliyorsunuz, kurmuştur. Ünü çabuk yayılır. Ahi Evran'la, o da Kırşehirli biliyorsunuz, o da meslek erbabı ve o da tasavvufi bir kişilik. Birçok mürit yetişir, yetiştirir. İnsan iyi olursa dünya da iyi olur. Her ne ararsan kendinde ara düsturuyla hareket etmiş. Türklüğü ve İslamlığı yaymış. İlk videoda, yani bundan önceki videoda bahsetmiştik. Hep insanlar ne oluyor? Moğol istilası var bu yüzyıllarda. Hep ondan korunmak için böyle kişiliklere sığınıyorlar ve tasavvuf yaygınlaşıyor. Hristiyanlara zaten hani biliyorsunuz bu Nevşehir, Kapadokya oralarda Hristiyanların işte mağaraları görmüşsünüzdür. İşte Derinkuyu var mesela. Hep Hristiyanların yaptığı inşalar oralarda Hristiyanlara da Müslümanlığı tebliğ ediyor arkadaşlar. Ve biliyorsunuz hep söylenir önemli bir bilgi. İşte Yeniçeriler, Osmanlı'daki Yeniçeriler Hacı Bektaş Veli'ye bağlı. Onun tarikatına bağlı. Ona pir derler. Tarikat on altıncı yüzyılda kurulmuş. Yunus Emre de ona varmış. Bunu birazdan Yunus Emre e, mevzusunda anlatacağım. Ondan yardım talebinde bulunmuştur. Şimdi eserlerine bakalım. Çok çok önemli. Bence sorulur. iki bin yirmi üç diyorum şuraya. Makalat. Arapça yazılan dini öğretilerin yer aldığı tasavvufi kitaptır. Alevi Bektaşi inancındaki dört kapı ve kırk makamdan bahseder. Hadi bakalım. Bunu unutmayalım. Hacı Bektaş Veli Makalat. Allah'ın varlığı ve birliğinden, ayrıca Hazreti Adem'den söz eder. İlim öğrenmenin öneminden söz eder.
Şu da çok önemli. Velayetname ya da Hacı, e, Velayetname-i Hacı Bektaş. Hacı Bektaş'ın ölümünden sonra yazılmış, onun menkıbevi hayatını anlatan eserdir. Hani menkıbe deyince bu din büyüklerinin olağanüstülüklerini, işte mucizelerini anlatan kitaplar. Menakıbname deniliyor bunlara. Velayetname de öyle bir kitap. Evet, ölümünün yedi yüz ellinci yılı dolayısıyla iki bin yirmi birde Hacı Bektaş yılı kabul edilmiş. Onu da unutmayalım. Şimdi dedik ya, Yunus Emre Anadolu deyince hani herkesin sevdiği, Hacı Bektaş gibi herkesin sevdiği, Hacı Bektaş'a giden, değil mi? Onu şimdi birazdan anlatacağım. Ama önce buraya e, güzel sözlerini aldım. Hacı Bektaş'tan bir tık daha sade, değil mi? Hep onları anlatacağım. Görüyorsunuz güzel sözlerini. İlahilerle tanıyoruz biz onu. Hadi bakalım. on üçüncü yüzyıl sanatçımız Yunus Emre. Anadolu'nun Ahmet Yesevi'si. Gel gör beni aşk neyledi bilirsiniz. İlim ilim bilmektir, ilim kendimi bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm. Şimdi ete kemiğe büründüm biliyorsunuz söylenişi kolay gibi görünen ama aslında o kadar derin anlamlı e, sözlere biz sehli mümteni söz sanatı diyorduk. Gerçekten bir sürü sözü sehli mümteni gibi o kadar akıcı Türkçe ile anlaşılır Türkçe ile yazmış. Bir de bunun içine adam koca tasavvufu küçük küçük cümlelerle anlatmış. İşin özünü bir cümlede anlatmış. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola zehirli yemeği, bal ile yağ ede bir söz. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. Ne, neler var ya? Değil mi? Şu cümleye bakar mısınız? Bir kez gönül yıktınsa bu kıldığın namaz değil. Şimdi şöyle anlıyorum ben. Hani din bir tarafta ama asıl insan gönlü diyor adamlar. Gönül, insanın erdemli, ahlaklı olması. Zaten din kendiliğinden oluşuyor ki ondan sonra. Değil mi? Hani vicdan diyoruz ya biz. Önce vicdan, önce ahlak, erdem. Bunlar önemli tasavvufta. Dostun, al işte bir tane daha. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik.
Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Çok çok önemli bir söz. Al işte hep yine tasavvuf değil mi? Bırak diyor yani maddi dünya değil. Önemli olan gönül huzuru. Ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için. Yaradılanı işte bak al, al, bombalar patlıyor ya, görüyor musun? Yaradılanı hoş gör yaradandan ötürü. Hadi bakalım böyle bir insan hani sevgiyle dolmaz mı böyle insan? Bir ben var benden içeri. Al işte. Söyle söyle bitmez. Ne varlığına sevinirim, ne yokluğuna yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Görüyor musun? Hangimiz böyle güzel ifade ederiz Allah sevgimizi? Yunus Emre tabii ki. <clears throat> Evet. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Eskişehir, Sivrihisar, Sarıköy civarında yaşadığı düşünülmektedir. Şimdi buralarda yaşadığı, hani en çok yaşadığına inandığımız yer burası. Fakat ben mesela Nallıhan, hani Yunus Emre dizisi var. Ankara Nallıhan'da çekilmiş gibi gösterildi. Şimdi orada da işte Sarıyer diye bir yere gidilirken mezarı var. Yunus Emre'nin mez- sembolik mezarı var. Ee, işte hocası Tapduk Emre var. Bakın o kadar çok sevmiş ki Anadolu insanı birçok yere mezarı yapılmış. İşte Moğolların yıkımı sırasında yaşadığı bilinir. on üçüncü yüzyılda çiftçilik yapar. Hacı Bektaş'a varır, buğday ister. Şimdi mesela burada başlıyor. Şimdi Hacı Bektaş'a varıyor. Çok zor durumda, yıkım var Anadolu'da. Yolda Hacı Bektaş'a alıç topluyor. Alıçın meyvesini Hacı Bektaş'a veriyor, buğday istiyor. Hacı Bektaş diyor ki ben sana o getirdiğin alıçlar kadar, e, alıç kadar bırak diyor, buğdayı himmet vereyim. İşte nefes vereyim, ihsan edeyim. Tasavvufu öğütler verecek değil mi? Olmaz diyor Yunus Emre. O zaman tabii ki <clears throat> işte tasavvufi ilkelere sahip değil demek ki. Daha sonra çekirdekleri, onun alıcın çekirdekleri kadar vereyim diyor. Yine istemiyor. Buğdayı alıyor gidiyor. Daha sonradan hemen hızlanalım. İşte yolda fikir değiştiriyor. Geri geliyor. Hayır diyor. Artık sen diyor e, o himmeti verecek Tapduk Emre'dir diyor. Tapduk Emre'nin yanına gidiyor. kırk yıl çalıştığı söyleniyor. Hani eğri odun dahi taşımıyor ona. Daha sonradan e, işte o ilahi terbiyeyi alıyor. Biliyorsunuz bu hikayeyi. Türkçe, Arapça, Farsça biliyor. Türk dilinin ve Türk şiirinin kurucusu sayılan Yunus Emre'nin hemen hemen bütün şiirleri açık, sade, samimi, coşkun, sürükleyici, yalın bir Türkçe ile yazılmıştır. Belki de iki bin yirmi üçte diyecek ki Yunus Emre ağır bir dille Arapça, Farsça yazmıştır. Yanlış.
Çıkabilir. Çıkmışsa da bir daha çıkar. Eserlerine bakalım. Divanı var. Heceyle aruzla yazmış. Risalet-i Nusiye, Risale kitap, nus, hani nus ile etmeli, etmeli tektir. Nasihat demek. Ee, o başkasının sözü tabii ki. Risalet-i Nusiye Nasihatler kitabı. Bunun didaktik olduğunu hemen anlıyoruz değil mi? Deminden beri bahsediyoruz. Mesnevi, unutmayalım, didaktik, aruzla yazılıyor. beş yüz yetmiş üç beyitlik bu eserde insanın kendi nefsiyle olan mücadelesi konu edilmiş. Bu çok çok önemli bir eser. Makalat gibi çıkabilir bence. Geldik Kaygusuz Abdal'a. Yine e, tekke edebiyatı dediğimiz zaman ünlü bir kişi kendisi. Şatiyeleri, neydi şatiye? Allah'la şakalaşır gibi, hani şifremiz vardı. Şah şifresi. Neydi o? Şatiye, şaka. Şaka. Allah'la şakalaşır gibi asıl ama amacı Allah'ı övmek olan hani ilahiler gibi bir nazım şekliydi. Ee, hani bunları bir önceki videoda anlattığımız için sanatçımıza dönelim. Asıl adı Gaybi'dir. Alaiye, Alanya Bey'inin oğludur. Ava çıktı bir gün geyiğe rastlıyor. Geyiği vuruyor. Geyik e işte omzunda okla nereye giriyor? Abdal Musa'nın Antalya Elmalı'daki tekkesine giriyor. Bak görüyor musun? Ondan sonra Kaygusuz da peşinden tekkeye giriyor. Abdal Musa'nın tekkesinde kırk yıl hizmet ediyor. Şiirlerinde de Abdal Musa'ya bağlı olduğunu söylüyor. Şeyhinin buyruğuyla Mısır'da bir tekke kuruyor. Mısır'a gidiyor. Sonra hem aruz hem heceyle şiirler yazan Kaygusuz Abdal, şiirlerinde ilahi aşkı ve mutlak hakikati işlemeye çalıştı. Gerek şiirlerinde gerek düz yazılarında yalın ve anlaşılır bir dil ortaya koyan şair, bazı şiirlerinde serai diyorlar, sarayı diyorlar. Bak burada da eser var. Gezgin bir ozandır. Tasavvufu halk şiir örnekleri veren Yunus Emre'nin izinden gitti. Şiirlerinde iğneli bir dil kullandı. Eleştirdi. Eserleri, bakın şurada şiirleri var. Kaygusuz Sultan Divanı, Dolapname, Yaşname, Gevhername. Şimdi şöyle diyebiliriz, hani ne bileyim Hazreti Peygamber bizim için bir cevher kadar değerli ya. Gevhername diyebiliriz. İşte mes- Minbername, Mesnevi. Hocam ne yapacağız burada, ne çalışacağız derseniz bence Gevhername'yi bir çalışın. Kaygusuz Abdal. Bir de şu Budalaname düz yazıları da var. Hani biliyoruz biz hani tasavvuf terimlerinde söyleyeceğim. Aptal deyince ne yapacağız? Aslında budala, bakın bedel, Allah'a kendini verme. Biz bunları ulvi bir kişilik olarak biliyoruz değil mi? Ama tabii ki yanlış anlamda ne bilmeyenler ne diyor? Budala diyor değil mi? Aptal budala diyor değil mi? Aptal diyor.
Biz burada yanlış anlamından yola çıkarak bir şifre yapacağız. Abdal, budala. Tamam mı? Böylelikle ne, yap- ne yapmış oluyoruz? Ee, Budalaname eserine Kaygusuz Abdal'ın olduğunu bileceğiz. Tamam mı? Şifremiz bu. Abdal Budala. Sarayname de diğer işte isimlerinden biriydi. Onları da çalışsanız ama iki tane önemli eser var. Biri Cevhername, Gevhername, biri de Budalaname. Geldik Pir Sultan, e, <laughs> Pir deyince Pir Sultan dedim ama Hacı Bayram-ı Veli. Ona da pir diyorlar. Gerçek adı Numan'dır. Ankara Solfasol, Zülfazıl köyünde doğdu. Birçok yer önünden geçtim arkadaşlar. Orada e, Hacı Bayram-ı Veli'yi sevenler e, şeyi de kurulmuş yol üzerinde. Annesinin Zehra'dı galiba bir sembolik türbesi var yolun kenarında. Ankara zaten biliyorsunuz Ankara'da Hacı Bayram-ı Veli türbesi var, değil mi? Ankara Kara Medrese'de müderrislik yaptı. Aksaray'da bulunan Şeyh Hamidi Veli yani Somuncu Baba'dan dersler aldı. Bayramiye tarikatını kurdu. Bunu Ankara diyeceğiz işte buna. Tamam mı? Unutmayalım. Hacı Bektaş Nevşehir. Hacı Bektaş biliyorsun. Bu Ankara. Kendisini çekemeyenlerin dedikoduları yüzünden Sultan ikinci. Murat tarafından Edirne'ye çağrılıyor ama suçsuz olduğu anlaşılıyor. Ankara'ya dönüyor. Daha çok tasavvuf konularını işleyen Hacı Bayram Veli'nin ikisi aruz, üçü de heceyle beş şiir var. Daha çok adam hani insan yetiştirmiş, eser yazmamış. Yunus Emre'nin etkisiyle etkisinde kalıyor. İlahi tarzda şiirler söyleyen Hacı Bayram Veli gerek hak yazmışım, halk gerekse divan şairleri üzerinde etkili oluyor. Evet, son kişimiz Pir Sultan Abdal. Hani o iki eliyle sazı tutmuş bir kişilik vardır, anlatılır değil mi? Sivas'ta. O Pir Sultan Abdal. Asıl adı Haydar'dır. Sivas'ın Banaz köyünde doğduğu bilinmektedir. Hayatı hakkında yeterli bilgi yoktur. Eldeki bilgilere göre Kanuni ile İran Şahı Tahmasp zamanında yaşadı. İran Şahı'nın tahriki ile Osmanlı Devleti aleyhine isyana katıldığı gerekçesiyle birkaç kere tutuklandı. Sonunda İran lehine casusluk yaptığı iddiasıyla Hızır Paşa tarafından idam edildi. Burada Hızır Paşa bilgisini bilmek lazım. Sınavlarda çıkacağını bilmiyorum, çıkar mı ama testlerde Hızır Paşa diye veriyor bilgiyi. Kim bu diyor? Pir Sultan Abdal'ı işaretliyoruz. Şimdi şiirlerinde halk edebiyatına bağlı oldu. Biliyorsun Karacaoğlan, Köroğlu, Kayıkçı Kul Mustafa, Dadaloğlu bunlar şey yapmamıştı. E, halk edebiyatından etkilenmişlerdi. Divan edebiyatından etkilenmemişlerdi. Pir Sultan da divan edebiyatından etkilenmiyor. Divan edebiyatına uzak kalıyor. Hani derlerse ki divan edebiyatının etkisiyle Aruz'da işte gazeller, kasideler yazdı. Yanlış. Halk dilini kullandı. Hece vezniyle söylediği şiirlerde Şii batini inancını dile getirdi. Tekke edebiyatının başarılı şairlerinden sayılan ve hayatı menkıbeleşen Pir Sultan şiirlerinde halk deyim, halk söyleşilerine, halk duygularına yer verdi. Arkadaşlar bugünkü dersimizde önemli tekke sanatçılarını çalıştık. Nerelere çıkabilir onları söyledim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.